Kendi halinde yatırımcı Hedef Para ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gümüş ve altın konusunu biraz daha detaylı işleyeceğiz. Önce videoyu bir beğeni rica ediyorum. Ardından abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Bitlo kripto para platformu sunar.
Bitlo seni derim Bitlo.
YouTube'da bir önceki videoya gelen sorulara, ayrıca Instagram'dan bir kutucuk açmıştık. Oraya gelen soruları bu yayında yanıtlamaya devam edeceğim. Bu serinin üç dört video olmasını beklediğimi daha önce söylemiştim. Yine yine bir gümüş ve altınla ilgili sorunuz varsa bu videonun yorumunu bırakırsanız bir sonraki videoda sizin yorumunuzu da yanıtlamış, sorunuzu cevaplamış olabilirim. Sırayla başlayalım. C C N D R yazmış Instagram ismiyle. Gümüş mü altın mı sizin için hocam demiş. Şimdi öncelikle şunu bilin arkadaşlar. İkisi de teknik olarak emtiadır. Genelde birbirine kısmi paralel hareket eder. Ancak para bolluğunun çok olduğu, faizlerin düşük olduğu, Amerika'daki faizler için bahsediyorum, ortamlarda, piyasada kriz olmadığı, piyasanın rahat olduğu ortamlarda gümüş altına göre çok daha fazla artar. Ancak uzun vade son sekiz yıllık göre, veriye göre baktığımızda altın gümüşten daha çok getirmiştir. Sepetinizin içinde mutlaka altın ve gümüş olmalıdır. Eğer riski hiç sevmiyorsanız sadece altın da olabilir. Ancak piyasada para bolluğunun olduğu, bunlara Google'dan Q E ve Q T dönemleri diye araştırıp detaylı olarak mutlaka kendinizi geliştirin. Yazıp bulabilirsiniz. Bu dönemlerde, para bolluğunun olduğu dönemlerde gümüş altından inanılmaz derecede fazla para kazandırır. En az dolar bazlı üç dört kat kazandırmıştır. Ama uzun vade ben alacağım hocam, ben bu işlerden anlamıyorum, ben pasif yatırımcıyım, yedi sekiz sene paramı koyup unutacağım diyorsanız o zaman altına odaklanabilirsiniz. Biraz daha riski severseniz, ya neden denemeyelim biraz gibi düşünürseniz o zaman on birim paranızın üç birimi diyelim gümüş ve altındaysa ne yaparsınız? Atıyorum bir milyondan üç yüz bini var. iki yüz elli binlik altın, elli bin liralık gümüş gibi kısa bir öğrenme riski alıp üç dört yıllık deneme yapabilirsiniz. Eğer hocam ben çok ciddi emtia yatırımcısıyım, benim atıyorum on milyon param varsa yedi milyonu altında oluyor, o kadar agresif oluyorum, gümüşü de sevmem, yapamam, korkum var derseniz ne yaparsınız? iki yüz üç yüz bin lirayla bu işe başlayıp durumlara göre yüzde yirmi düşerse şunu yaparım, yüzde otuz düşerse biraz daha gümüş alırım gibi bir strateji, strateji geliştirebilirsiniz. Özlem Asyani yazmış. Basit olacak ama gümüş yatırımı nasıl yapılır diye. Bununla ilgili en az bir buçuk saate yakın anlattığımız altı e, ayrı konu var ama çok hızlı anlatacağım. Fiziki yapabilirsiniz, granül veya külçe olarak, fon olarak alabilirsiniz, dijital olarak alabilirsiniz, forex tarzı sitelerden alabilirsiniz. E, sertifikası yoktur, altın sertifikasında olduğu gibi dijital olarak ve kripto tarafında geçer. Öyle alabilirsiniz. Fiziki alabilirsiniz veya Amerikan borsası üzerinden E T F olarak alabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bankanın üzerinden bunlara zaten giriş izni alabiliyorsunuz.
Ama kriptolara vesaire, kripto gümüşe bankalar üzerinden alım yapamazsınız. Ama E T F'leri ise Amerikan borsasına aracılık yapan kurumlardan alabilirsiniz. Şimdilik hocam ben bunu anlamıyorum, zaten evimde kasam var ya da bankada bir kasa kiraladım diyorsanız gidip fiziki alabilirsiniz. Fiziki harici Ayar gibi platformlar var. Hani çok reklama giriyor zannediliyor diye bunları bahsetmiyorum. Reklamda direkt söylüyorum zaten. O tarz platformlar üzerinden de yine bunlara yatırım yapabilirsiniz. Ancak buradan temel olarak çıkarmanız gereken şey şu. Hepsi birbirine benzer. Sadece iş detayları var. Mesela fonda stopaj var. Şu anda on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle gümüş fonları mantıklı değil. Çünkü buna stopaj getirdikleri için. Ya da valör vardır. Sattıktan sonra iki gün içerisinde sizin hesabınıza geçecektir. Bu fonu Amerikan borsası üzerinden aldığınızda valör üçe çıkar. Yani pazartesi yatırırsanız perşembe size yatar gibi bir dolu, bir dolu detay var. Sadece şimdilik sorunu es geçmek istemediğim için Özlemciğim bunu, e, böyle cevaplamak istedim. Ahmet Hikmet sıfır iki yazmış. Gümüş yatırımı riskli midir diye. Ben riskle ilgili şunu söylerim. Bilmediğin her şey, her yatırım risklidir. Sen bilmeden altına giriyorsan, bilmeden Bitcoin'e, Amerikan borsalarına giriyorsan ya da enflasyon ne bilmeden faizde bile paranı değerlendiriyorsan burada büyük bir risk vardır. Yeter ki bilerek risk almak lazım. Burada şu lafı çok severim. Aslan ormanda güçlü olduğunu bilir ama timsahla da denizin içinde savaşılmaması gerektiğini bilir. Risklere de ben böyle, e, örnek veriyorum. Bundan dolayı riskli mi diye korkmak yerine bunun riskleri nelerdir? Hangi dönemlerde bu riski avantaja çevirerek çok daha iyi para kazanabilirim? Biraz böyle düşünmeniz lazım. Teknik tabir olarak da evet, gümüş altına göre daha risklidir. Kriptolarda altcoin'ler Bitcoin'e daha risklidir. Amerikan borsalarında da small cap dediğimiz küçük şirketler büyük şirketlere göre daha çok risklidir. Bu her zaman böyledir. Kolus Sahin yazmış. Gümüşü fon olarak almak mantıklı mı diye. Kesinlikle şu anda siz bu videoyu izlediğinizde mantıklı değil. Çünkü arkadaşlar stopaj vergisi getirdiler maalesef. Hem siz gümüş fonlarını T L giriş yaptığınız için gümüş fonunuz artmasa dahi doların kuru otuz sekizden oldu elli arkadaşlar. Siz onu satış yaparken sanki para kazanmışsınız gibi. Halbuki siz bin dolarlık aldınız, yine bin dolarınız var ama T L olarak o daha yüksek olduğu için aradaki satıştan stopaj vergisi ödüyorsunuz. Bu inanılmaz derecede saçma bir kural. Bu olduğu durumda kesinlikle gümüş ve altın fonu almak şu anda bu videoyu çektiğimde mantıklı değil. Bundan iki sene sonra siz izlediğinizde stopaj sıfırdır. Yönetim gider ücretleri gümüş fonda sıfıra yakındır ya da bir altıdır. Tabii sıfıra yakın olmaz da düşüktür demek istiyorum. O zaman ne yaparsınız? Gümüş fonu mantıklı olabilir dersiniz. Bunu da niye söylüyorum? Ezber yapmayın diye. Şimdi bu videoyu izlediniz üç sene sonra ya bu adam daha önce Ersen vardı, ben çok severdim, izlerdim. O zaman bunu demişti diye bunu kötü bellemeyin diye söylüyorum arkadaşlar. Nihal yazmış, altın fonunu tavsiye eder misiniz diye az önce söyledim. Altın ve gümüş fonları şu anda stopaj ve yönetim giderleri sebebiyle mantıklı değil.
Bununla ilgili bir önceki videomu da dönüp Nihal izleyebilirsin. Altının biraz daha detayına orada girdik. Ercan C V L K sıfır sekiz yazmış. Ons gümüş zirvesini kırarsa ne olur demiş. Bunun teknik tarafına baktım. Bunu uzun video olmaması için uzun uzun anlatmayacağım. üç ayrı rapor okudum. Teknik olarak ilk kırdığı zirvesi olursa kırk üç dolar olur. Ons gümüşün gideceği ilk hedef. Ons gümüşün kırk üç olması demek de yaklaşık şöyle hesaplayalım. Dolarda yıl sonu raporlarda biliyorsunuz kırk üç civarı bekleniyor banka raporları. kırk üç çarpı kırk üçten gideceğim. Böyle otuz bir nokta on yaklaşık dedim. Saflığıyla çarptırmıyorum. Yaklaşık olarak bir gram gümüşü altmış T L civarlarında görebiliriz. iki bin yirmi beş sonu için bu raporlardaki sonuçlar olur olmaz bir şey diyemem. Sadece bununla ilgili teknik artı raporlardan gördüğüm şeyi sizlere aktarmakla yükümlüyüm. Zübeyde Aslan yazmış. Gümüş geride kaldı, tam ne zaman yükselecekti? Tabii ki tam ne zaman yükseleceğini asla bilemeyiz. Ancak para bolluğu dönemlerine girme durumu olursa, yani Amerika'da F E D faizleri biraz daha indirip para bolluğunu arttırıp U S M iki dediğimiz para arzını daha çok para basma diyelim arttırırlarsa gümüşe ciddi derecede yarayacaktır. Altın gümüş rasyosu daha önce bu olduğunda yüz yirmilerden ellilere kadar düşmüştü. Yani o noktayı şöyle hayal edin. Altındaki paranız bin dolardan bin beş yüz oluyorsa gümüşteki paranız binden üç bin olmuştu daha önceki bu dönemde. Ama piyasadaki çok büyük savaş ve Covid tarzı krizlerin olduğu ilk anlarda ise altın her zaman daha güçlü kalır. Yani ortada bir kriz varsa altın, ortada bir kriz yok, rahatlık varsa gümüş çok iyi para kazandırır. Bundan dolayı sepet oranınızı kendiniz belirleyip üç birime iki birim, üç birime bir birim, beşe bir birim kendi riskinizi bileceksiniz. Ama ben gümüş aldıktan sonra zırt pırt ekrana bakar, gece gündüz uyku tutmaz, benim elim ayağım titrer diyorsanız baştan uzak durmanızda yarar var. Ama ben gümüş yatırımları yapıyorum aynı zamanda ama çok yüklü bir gümüş yatırımım yok. yüz birim sepetimin genelde sıfır ile on iki arasında <clears throat> yüzde sıfır ile yüzde on iki arasında döneme göre gümüş tutuyorum arkadaşlar. Natural Life yazmış. Küçük yatırımcı için altın mı gümüş mü e, demiş. E, ben hiç uğraşamam, miktarım da az diyorsan altın alabilirsin ama altın gümüş rasyosunun yüz yüz yirmilere çıktığı ortamda bence gümüş de alınması gerekiyor. Ama bunu herkese söylemiyorum çünkü bazı insanlar gerçekten yatırım yapmayı hiç bilmiyorlar. En ufak bir düşüşte panik oluyorlar. Sonra e, sen bize gümüş demiştin oluyor veya parasının tamamıyla gidip gümüş al. Benden ethereum duymuş, gitmiş tüm parasıyla ethereum almış. Düşünce ne olacak? Ben bunu duyguyla mı hareket ediyorum? Veriye bakarak mı hareket ediyorum? Döngüleri biliyor muyum? Bunları dememiş. Aynı şekilde altın gümüşte. Şimdi ben size derim gümüş bence iyi bir noktada derim. Bu sefer dersiniz ki hocam on bin liralık ben altın alsaydım on iki bin olacaktı. Bugün on bin lira aldık, gümüşte on bir bin olduk. Yaktın bittin kül, kül ettin bizi diye sitemde bulunacaksınız. Bundan dolayı bu videoyu izleyenler içinden de hiç e, ben bilmiş biliyorum moduna girmeyin. Türkiye'de yüz kişinin doksan beşi gerçekten yatırımları hiç bilmiyor.
O beşin dördü de arkadaşlar yatırımları bildiğini zannediyor. Öyle bir ego içerisinde çok insan var. Bu tarz insanlarla iki üç dakika konuştuktan sonra daha fazla konuşmuyorum. Bunu kendimi yüksek gördüğüm için de değil. Buraya ciddi derecede mesai harcayıp burada tecrübe kazandığım için biraz daha rahat konuşuyorum. Türkiye'de böyle bir problem var. Bundan dolayı insanlar yatırımda nasıl yapacaklarını, düşüş durumlarında ne yapacaklarını, aylık bütçeye göre neler yapabileceklerini baştan belirleyemedikleri için maalesef yatırım yapmayı bilmiyorlar. Bilmedikleri için çok fazla zarar ediyorlar. Bir ama bugün gümüş onsu kırk dolara çıksın hemen derler ki gümüş almalıyız. Bundan dolayı da size çok keskin şunu yapın bunu yapın demiyorum ama kademeli alış, kısmi alış, aylık belli bir miktarı alıp unutmak gibi pasif yatırımcılığı uygulayabileceğiniz araçlardan biridir. <clears throat> İlker Kökles yazmış. Altın bozup arsa almalı mıyım demiş İlker. Şimdi e, önce bir hedefim varsa ve bu hedef bu arsayı almak özelindeyse ben bir hedef gerçekleştiği zaman hangi yatırım olursa olsun bunu satma taraftarıyım. Ama burada şuna odaklan. Bu arsa ederinde mi? Şu anda Türkiye'de yüksek faiz dönemindeyiz. Yüksek faiz döneminde baz alınan dükkan, ev ve arsaların fiyatları piyasaya göre daha düşmeye başlar. Çünkü piyasada nakit para az vardır. Faiz yüksektir. Millet para piyasası fonunda ve yüksek faize daha çok gider. Parasını kenarda park etmeyi sever. Düşük faiz döneminde ise tam tersi olur. Bundan dolayı şu anda bu arsa bu fiyat eder miye odaklan önce. Burada evet eder, bu hedef de benim için önemli. Ben buraya alacağım, ev yapacağım, bina yapacağım, müteahhite kat karşılığı vereceğim ya da alacağım, ekim yapacağım, dikim yapacağım, evimi yapacağım, hayalimi yapacağım gibi bir durumun varsa yatırımların gözünün yaşına bakma. Hazırda yükselmişken tabii ki satabilirsin ama buradaki amacım altın daha çok yükselmeyecek mesajı çıkarma lütfen. Hocam e, gümüşte en çok kazandığınız yöntemler ve dönemler hangisi oldu demiş. Ben Covid zamanındaki bir gümüş düşüşü sonrası o zaman kriptolarda e, bazı kripto borsalarında silver token falan vardı. Hala var, bazılarında var ama onun üzerinden alım yapıp biraz daha trade yapmıştım. Gümüşte ben biraz al-sat özelinde bir yıl, bir buçuk yıl içerisinde tutup satmıştım. Öyle çok kazanmıştım. Biliyorsunuz birçok yatırımı yapabiliyorsunuz. Ancak e, kripto varlıklar benim biraz daha daha uzman olduğum alan. Sepetlerimin, sepetimin genelde yüzde kırkı ve ellisi kripto tarafında bulunuyor. Kripto demişken bu videonun sponsoru Bitlo'ya teşekkür etmek istiyorum. Bitlo kullanıcılarına hızlı, kolay ve güvenilir kripto alım satım hizmeti sunan yasal bir kripto para platformu. yedi yirmi dört canlı destek, ödüllü müşteri deneyimi, gelişmiş teknolojik ürünleri, hızlı ve seçkin listeleme ayrıcalığıyla iki yüz seksenden fazla kripto markette güvenle işlem yapabiliyorsunuz. Ayrıca dünyanın önde gelen şirketleri artık bilançolarına dijital varlıklar eklemeye başladılar. Bitlo'da kurumsal hesap açarak şirket bilançonuza kripto varlıkları da ekleyebilirsiniz. Kurumsal hesap nasıl açılır, yasal süreçler nasıl yürütülür gibi birçok konuda bilgi sahibi olmak için hem açıklama hem birinci yorumda yer alan linkten kurumsal hesap başvurusu yapabilirsiniz.
Sorulara devam edelim. F Z T Murat Ali Çınar yazmış. Avrupa'daki elektrik kesintileri sonrası dijital olarak gram altın almak mantıklı mı diye. Şimdi öncelikle bu elektrik kesintisi ciddi bir küresel kaosa giderse Amerikan borsaları, kripto olmak üzere her şeyde ciddi derecede bir volatilasyon, aşırı bir düşüş olacaktır. Burada en sağlam çıkan altın olacaktır. Altında da fiziki ile dijital arasında çok büyük bir ayrımın olacağını düşünmüyorum ama böyle bir kriz ben beklemiyorum. Ancak hocam ben fiziki olarak tutmayı güvenli olarak bulamıyorum, yapamıyorum, evimde de tutmak istemiyorum diyorsan ki ben öyleyim. O zaman kripto altın veya altın sertifikası veya dijital altın olarak da tutmanda bence sakınca yoktur. E, sakınca yoktur. Murat Ali Çınar. Ahmet Kırcan yazmış sıfır yedi. Önümüzdeki beş yıl gümüş mü altın mı hangisi daha çok kazandırır demiş. Bugün alıp beş yıl sonra satacağım gibi düşünüyorsan beş yıl sonraki faizlerin ve para bolluğunun ne olacağına bağlı. Amerika'da enflasyon iki sene sonra patlar. Tekrar ciddi bir faiz artışı ile birlikte para sıkılaşması gelirse gümüş canını acıtır. Ama tam tersi inanılmaz bir para bolluğu olursa, yani iki bin otuzda ciddi derecede para arzı artar, para bolluğu artar, faizler düşük olursa o zaman gümüş daha çok kazandırır. Cem C N G yazmış. Altın ve gümüş bir sepetin ne kadarında olmalı? Buna iki yorum bulunacağım. Birincisi Cem, defansif yorum. İkincisi ofansif bir karakterin varsa. Kişilere göre bu değişir. Mesela sen altmış yaşındaysan sen defansif gitmen lazımdır. Senin, e, kiran vesaire var, gelirin düşükse biraz daha belki ofansif gidebilirsin. Ya da senin gelirin düşüktür ama risk eşiğin biraz daha rahattır. Yani panik yapmayan, tecrübeli bir yatırımcısındır. Biraz daha ofansif gidebilirsin. Ama sen daha ben hayatımda doğru düzgün altı yedi aydır yatırım yapıyorum. Altından başka hiçbir yatırıma girmedim. Borsaya, Türk borsasına girdim. Orada da para kaybettim. Çok tecrübeli değilim diyorsan o zaman defansif başlaman lazım. Defansif olursa altın gümüş sepeti diyelim on birim paranın üç birimi var. Yani on milyon lira paranın üç milyonu altın ve gümüşte ise şu anda iki buçuk milyon altın, beş yüz bin lira gibi gümüş ilerlemesi yapabilir. Ya da iki yedi yüz elli altın, iki yüz elli gümüş gibi on bir dokuz bir oranını tutturabilirsin. Biraz daha ofansif bakıyorsan kademeli bakmadan önce ofansif bir başlangıç yapman lazım. on milyon üç milyonu emtiadaysa, bu iki emtiadaysa ne yaparsın? iki nokta iki milyon altın, sekiz yüz bin lira gümüş yaparsın. Sonra altın gümüş rasyosunda altın gümüş rasyosu yükseldikçe gümüş ucuzlar mesajı alıp iki yüz bin lira iki yüz bin lira kademeli olarak altın bozup gümüşe geçebilirsin. Ya da kimisi gibi, kimisi mesela çok yapıyor. üç milyonu varsa iki milyon gümüş, bir milyon altın alıp beklemeye geçiyor. Ben özellikle beni izleyenler genelde yeni başlayan ve orta seviye olduğu için çok riskli hamleleri önermiyorum. Hayatında hiç gümüş almamış bir insan totaldeki üç milyon parasının, emtiadaki parasının iki milyonunu gümüş alırsa orada kendi psikolojisini yönetemediğini hem kendi öğrencilerimden görüyorum hem danışmanlık yapıp WhatsApp görüşme yaptığım kişilerde görüyorum. Bazı insanlar çok panik yapıyor bu tarz durumlarda. Bundan dolayı biraz daha defansif sepetlerle başlamanızı öneririm.
Emre Karademir yazmış. seksen gram altın kadar altın alacağım, beklemeli miyim diye. E, şimdi bu tarz kısa vade yorumlar aslında sağlıklı değil ama ons altının raporları yıl sonunda üç bin yedi yüze doğru gidiyor. Genelde ons altın arkadaşlar üç aylık paralel yük-, e, yükselişlerden sonra dört ay paralel gitgeller yaşamıştır. Şu andaki beklentiye göre bu raporlarda ve benim kişisel fikrimde Ağustos ayına kadar da altında bir gitgelli, düşük volümlü, düşük hacimli bir dönem olabilir. Ancak e, alım yapacaksan ben e, yıl sonuna kadar beklerim, bir iki sene beklerim diyorsan şu anda da alım noktasında ekleme yapabilirsin ama senin sepetini bilmiyorum Emre. Yani senin sepetin ne kadar altındadır, senin hedefin nedir, senin aylık gelirin giderin ne kadar üstündedir gibi detayları bilemediğim için, risk eşiğini bilemediğim için, ailen var mı, çoluk çocuk sahibi misin, bunları bilemediğim için genel yorum yapıp direkt senin için bu doğru demek doğru değildir. Bu iş şöyle, hani zayıflama e, spor hocasına gidersin de ben kas yapacağım, zayıflayacağım dersin, o da der ki senin yaşın kaç, kilon kaç, boyun kaç, cinsiyetin ne? Buna göre senin bazal metabolizma, metabolizma hızın değişiyordur. Bunlara bakıp senin hormonuna, kan grubuna kadar bakması gerekir. Aslında yatırımlara da böyle bakarsanız biraz daha bunda ne demek istediğimi anlarsınız. Güleç Official yazmış. F E D faiz arttırdı, altın düşer mi demiş. F E D faiz arttırmadı. E, bu yanlış bir veri. Nereden aldın, neye göre baktın bilmiyorum. F E D e, faiz indirimi yapmadı. F E D sabit tutmaya devam ediyor. Temmuz ayı toplantısında F E D'den küçük bir faiz indirimi bekleniyor. E, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan da, Para Piyasası Kurulu'ndan da bu bekleniyor. Ama bununla ilgili netlik henüz kazanmış bir durum yok. E, faiz arttırmadı. E, bunu söylemek istedim. Burada bir hatalı notun var. Can Özkan. Altın ve gümüşü satmaksızın uzun vade alıp tutsak mantıklı mıdır? Tabii ki mantıklıdır. Bununla ilgili Kiyosaki'nin güzel bir lafı var. Der ki biz yaptığımız yatırımları aslında o yatırımların artışı için değil, nakit paraların düşüşü için yapıyoruz der. Bu umarım yatırımdaki bakışımı ve bu kişinin bakışının ne kadar kaliteli olduğunu sizlere anlatmış olur. Para basılan, yazıcı gibi para basılıp yapılan ortamda nakit paralar uzun vade yatırım aracı olamaz. Aksine parayı eritme aracıdır. Bundan dolayı para harici şeylere paranızı yatırın. Merve yazmış, e, hedef para nokta com'daki eğitimler canlı mı video set mi diye. Canlı eğitimimiz yok, video eğitim seti halinde var. Hedef para nokta com'a girdiğinizde orada görüntülü görüşme ve dersler diye bir bölüm var. Oradan ders neyse Amerikan borsası dersi alabilirsiniz, tam set alabilirsiniz, kripto dersi alabilirsiniz. Onun gibi birçok ders var. Genel olarak on altı dersten oluşan büyük bir paket var. Onu ben öneriyorum. Fiyat olarak daha mantıklı geliyor. E, isterseniz oradan girip gir, girdiğinizde size asistanım bir detaylı bir mail atıyor. O mailin içerisinde bizim kapalı özel Telegram grubundan eğitimde yapmanız gerekenlere, eğitimin ödevlerine kadar her türlü bilgiyi zaten birinci dersin videosunda sizlere bizzat ben anlattım tüm dersleri. Oradan girip izleyip hayatınızla ilgili aksiyonları ve hedeflerinizi e, yoğurabilir. Kendinize yeni planlar uygulayabilirsiniz. Bu arada videoyu hala beğenmediysen e, beğenip abone olmayı unutma e, güzel arkadaşım. E, bir sonraki videoda mutlaka e, bunu cevaplandır dediğin bir altın gümüş sorun varsa dile getir. Amerikan borsası için de ayrı videolarımız gelecek. Onlarda da ayrıca Instagram üzerinden topik açarak sizlere bir soru kutucuğu açıp sorularınızı alacağım. Geçtiğim soruları belirteceğim. Önemli bir kapanışımız da var. H K N yazmış, ons gümüş otuz dolara gelir mi diye. Ons gümüş zaten otuz dolara geçti. Fatih Turunk, altın bir ay sonra ne olur? Direkt es geçtiğim sorulardan. Emre Bayar, altın yaz sonu ne olur? Mustafa Türker, altın haziran sonu ne olur? Bu tarz e, yorumlar çok yanıltıcı olur. Bununla ilgili bir şey diyenlere de zaten inanmayın. Ha illa hocam altın yaz sonu ne olur? Bir rakam söyle dersen şu andaki seviyelerinden çok aşağı ve yukarı olacağını düşünmüyorum. Çünkü belli bir yükselen trende girdi altın. Ondan sonra genelde baktığımızda e, hafta olarak bir yirmi yirmi iki hafta, genelde o yükselişlerden sonra yirmi yirmi iki hafta yerinde seyrediyor altın. E, ondan sonra tekrar yeni yükseliş oluyor. Bundan dolayı sürekli bir yukarı yön beklemiyorum. Zaten bu finansal piyasalarda da mantıklı bir şey değildir. E, diğer video yine altın ve gümüşle ilgili olacak arkadaşlar. E, herhangi bir yatırımla ilgili video seti veya benimle görüntülü görüşüp tanışmak isterseniz de hedef para nokta com üzerinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa bu videonun altına iletirseniz hem video cevabı hem bir sonraki e, videoda sorunuzu cevaplıyorum. Zil bildirimlerini açıp yeni video geldiğinde beni haberdar et seçeneğini e, açmayı unutmayın. Son olarak Warren Buffett'ın bir sözüyle bitireceğim. Konumuz riskti bugün. Risk ne yaptığını bilmediğinde aslında ortaya çıkar diyor Warren Buffett. Sevgilerimle sizleri seviyorum. Biriniz bin olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin derin Bitlo.